Selamun aleyk. Neden evde olduğumu sorguluyor olabilirsiniz şu an. Ama bu tekne tatilinin vlogunun başını hiç beğenmedim. Çekişimi yani. O yüzden ben de size daha samimi bir giriş yapmak istedim. Şu an tekne tatili bitmiş yani. Bit- bitik. Evet, anladınız bence <laughs> diyorum ama neyse. <laughs> Ve okulum falan başladı. Herkesin başladığı, bütün öğrencilerin. Hazır okul başlamışken biraz şundan da bahsedeyim istedim. Hepimiz yeni bir döneme giriş yapıyoruz ve hepinize gerçekten başarılar diliyorum. Bu sene bir sürü L G S'ye giren takipçim vardı. Ee, bu sene girecek olan varsa da şimdiden hepinize e, şanslar, başarılar diliyorum. Çok iyi geçeceğine eminim. Liseye yeni başlayanlara da hiç korkmayın. Hani zaten şu an online'dan başladığımız için bence garip bir ortam. Hani ben çok sevmiyorum online eğitimi ama en azından hani derslere uzaktan bir böyle bakmış oluyorsunuz gibi bir şey oluyor. Güzel yani. Alışırsınız diye düşünüyorum. Yeni bir döneme giriş yapıyoruz diye ben de kahve falı baktırmaya <laughs> karar verdim. Zaten biliyorsunuz ben hani Türk kahvesi çok severim. Instagram'da bile öyle Türk kahvesine özel postum vardı yani. Birkaç hafta önce falan arkadaşlarımla konuşurken de bir böyle fal şeylerine baktık. Fallara inanıyorum yani. O yüzden cidden başarılı bir yerin bakmasını istedim ve fal ve fal diye bir şey buldum. Gerçek insanlar bakıyor diye böyle çok heyecanlandım ve bugün denemek istedim ve o yüzden kendime ilk defa kendim kahve yaptım. Yani ablam öğretti ama görünmüyor asla kahve. Eğmek istemiyorum çünkü dökeceğim. Kahve içip size geri dönüyorum. <laughs> Kahvemi içtim ve şimdi kapattım. İlk kez dökmeden kapattım. Kendimle gurur duyuyorum. Ve ben kahve falı baktıracağım ama ben genelde tarot falı falan da baktırıyorum ve bu fal ve fal dediğim uygulamada bir sürü fal çeşidi var. Hani böyle tarot var, el falı var, böyle aşk falı falan öyle şeyler de var. İlginizi çekiyorsa bakabilirsiniz. Günlük burç yorumlarınızı da yolluyor size her gün. <laughs> Ben severim bu arada onları. O yüzden bakacağım hepsine. Ve bu arada hem iOS'ta var hem Android'de hem de indirmek istemezseniz internet sitesi de var. <laughs> Ve şu an baktım ve rüya yorumu diye bir şey de varmış. Ve ben e, rüyalarımı hep gördükten sonra asla ne anlama geldiklerini internete yazsam bile bulamıyorum. Çünkü böyle egzantrik şeylerim oluyor genelde. Ve bunu atarsanız bence çok <laughs> mükemmel olabilir. Ben de deneyeceğim e, rüya görürsem yakın süre içerisinde.
Bu falcıya baktırmak istedim çünkü onun iyi olduğunu düşündüm. Bütün bilgilerimi girdim ve falımın da fotoğrafını yükledim gördüğünüz gibi.
<laughs> Şimdi falım geldi. Ee, ben okudum ama size okutmak istemiyorum. Şimdi nazar değmesin dermişim. Hani ben okudum ve hani yemin ederim Çok fazla insan bilmiş. Yani isimlerindeki harfleri falan söylemiş. Ve şoktayım. Hani şok, şoktayım. Ve hani böyle güzel şeyler söylemiş. O yüzden mutluyum. Siz kendi falınızı Fal ve Fal uygulamasından ya da internet sitesinden baktırabilirsiniz. Yani sadece kahve falı değil, işte dediğim gibi bir sürü fal çeşidi var. İstediğinizden herhangi birine bakın. Ben e, yarın falan büyük ihtimalle tarot falı baktırırım diye düşünüyorum. Ya da böyle belki rüya görürsem inşallah. Rüya, rüya yorumu falan. Ben kendi falımı okudum böyle. Böyle okutmak istemiyorum ama öyle. O kadar uzun işte bir falım var. Fal baktırmak genelde hani böyle normal arkadaşlarımla kahve içerken falan da genelde biz böyle hep e, uygulamaya atıyoruz. Yani hep merak ettiğim şey, eğlencesine olsa da hani atmak hoşumuza gidiyor. Hani bu sene o artık yeni bir eğitim öğretim senesine başladık. Yani biraz alışılmışın dışında olsa da e, hani adapte olmaya çalıştığımız bir sene bizi bekliyor gibi görünüyor. Ve umarım hepimiz için gerçekten başarılı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yıl olur. Ee, iki bin yirmiden artık gına geldi. Lütfen iki bin yirmi bir gelsin. Gerçi iki bin yirmiye de böyle dedik ama olsun. Ben umutluyum. Güzel bir sene olacağına inanıyorum. Ee, koronadan <laughs> ayrılacağız. Gidecek korona artık lütfen. Yalvarıyorum. Ve e, bütün güzel <laughs> dualarım bu kadardı. Şimdi sizi daha çok tutmadan e, tekne tatili videosuna geçebiliriz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Kalkan'dan yola çıktık. Ve e, annem arkada, onun midesi bulanıyor. Niye midesi bozuldu.
Midesi bu bulanıyor.
O yüzden arkada yatıyor. Yoksa ben arkada oturuyorum. Marmaris'e doğru gidiyoruz. İki saat falan yol var. Tekneye gidiyoruz. Hepimizin heyecanla beklediği o gün ne gidiyoruz. Öyle bir yoldan iniyoruz. Otel şimdi, otel böyle dağın tepesinde. O yüzden yollarda biraz böyle engebeli gibi.
Tatil başlasın. <laughs> Dikkat et telefonuna. Balkız, telefonuna dikkat et. Yürü yürü.
Ha, gördüm artık.
İyi ki doğdun. <laughs> Telefonunu ver. <laughs> Kıyamam.
Ama benim her yerde doğum günüm.
Hey. Bir dakika, ben bir şey önereyim. Ee, can I get the uh, gray luggage? Because I'm really full dress.
Evet, merhaba.
Şey olmuşlar.
Teknedeyiz artık. En son sabah çektim ve şu an teknedeyiz ve öl ölüyoruz. Aşırı küçük değil ama küçük yani.
Ya evet. Diğerlerine göre.
Bu içi falan <laughs> diyor, bu kadar. Göstereyim. Şimdi çıkacağımız için her şeyimizin içeride durması gerekiyor.
Çantadan ne çıkar?
O yüzden çekemiyorum.
Şey çeksin.
Ee,
İki oda var.
Arandan
Ama yani yatak parmağım kadar.
Bak şeyler çok daha iyi.
Bu bir oda.
Yerler falan.
Çok beğendim.
sonra burada iki tane daha var.
Bu, bekle. Bu kadar oda. Hani cidden başka bir şey yok.
Evet. İkisi de. Bunlar açılmıyor.
Ha.
Sonra şurada bir, bir oda var.
Ee, çocuklar şöyle
Sonra orada da bir oda var.
Burada bir oda.
Bunlar ne? Ay şunlar
Burada Tolga.
Ve burası da böyle.
tabakları.
şu ben bu ne kadar
Sonra yukarıya çık.
Merdiven.
Göz atalım oraya.
Göz adam.
Çünkü orada yok yanus var.
Büyük.
<laughs>
Şimdi, tek... <laughs> Şimdi teknedeyiz.
Kısa olan.
Ve e, dışarıda <laughs> çok dalga olduğu için dışarıda çekmedim.
Ne?
Çünkü telefon çıkarmamızı istemediler. Şimdi yüzmeye gideceğiz. Şuraya. Çünkü tekne böyle tam köşede duruyor. <laughs> I need ass and titties. <laughs>
I need ne?
Ya bilmiyor musun o şarkıyı?
I need
Ezik.
I need acid mi?
Ezik, e, ezik misin? <laughs> Tam videoda video çekiyorum.
<laughs>
<laughs> Şuraya gideceğiz ama yürümeye katılmıyor.
Harbiden. Çok uzak.
Sadece iki adım. <laughs> Kaptanımız Anton. Kaptanımız Anton. Rus bir kaptanımız.
Kaptanımız Anton.
<laughs> Bu da benim balonlarım. Çünkü bugün doğum günüm. Tolga'yla planımız Red Bull içip uyumamak. Ama Tolga'nın Red Bull içince uykusu geliyor. <laughs> That's kind of a bummer. Deniz. Çekiyorum. Babam. <laughs>
Babam yüzmeye çalışıyor.
Evet.
Evet. Havalılık yap. Babam yüzmeye.
<laughs> Ama çok egzorsizm gibi. Güzel mi su? Tolga'yla markete gidiyoruz. Çünkü babamlara buz almalarını söyleyeceğiz. Tolga, Tolga yardım et bak kıracağım.
Ah! Neyse. Markete gidiyoruz. I need a bad bleep. Addison Rae. Shawty the baddest. Yeah. Gel. Gelsene. <laughs> Ne yapıyor amık? Bu gece burada kalacağız. Katamaranı çok özlediğimizden bak.
Addison Rae. Evet, harbiden daha güzel.
<gasps> Çok kısayım ama.
Şunu çalsak harbiden akabilir yalnız gel.
Akabilir. Tolga beni daha da it de ben yürüyemeyeyim.
G P bin üç.
I need a bad bleep.
Ha orada.
Mm, Addison Rae. Oh, shawty the baddest.
I need a bad bleep.
Yeah. Bleep.
Nereden çıktı? I need a good bleep.
Tolga dede oldu. Tolga dede artık. Çok uzun ve büyük bir <laughs> çok uzun bir Tolga.
<laughs>
<laughs> Size geliyorduk.
Size.
Buz al, buz gerekiyormuş.
Buz gerekiyor mu? Mehmet abi var markette. Mehmet markette mi? I need a good bleep.
Hadi.
Addison Rae.
Burada yürüyoruz. Siz de bize eşlik edin. <laughs> Çok güzel bir YouTuber'ım. Allah. Ay şunların teknesi çok hoş.
Hayır.
Ya o ışık çok tatlı.
Ha.
Buraya masa kurduk. Babam geliyor.
Makarna yapabiliyor musunuz?
Ay çok karanlık görünüyor.
Makarna yapabiliyor musunuz?
Neyse.
Yapıyor, annen yapıyor.
Böyle bir masamız var.
Size soracak birazdan.
Burada yemek yiyeceğiz şimdi. Yani yapılıyor.
Tamam, teşekkür ederim onu.
Çok şey görünüyor.
Bir şey görünmüyor.
Şey yapacağınız zaman
<laughs> Mangaya benziyor.
Ben genelde bağlarım.
havlular falan bağlanmıyor ya. Ee,
Günaydın. Günaydın de.
Günaydın.
Yüzümüzü panorama çekip gülüyoruz.
<laughs> Bak bu bir tanesi.
<laughs>
Sonra bakayım en iyisini bu.
Senin top olduğunu göster.
<laughs>
<laughs> Çok korkunç.
Güzel, Balkız'ınkini buluyor.
<laughs> Patlayacağım ben. Şimdi galiba gideceğiz buradan.
Ee, beş saat yolumuz var.
Galiba değil. beş saat Göcek'e gidecekmişiz. Dur lan. <laughs> Working, it's working.
She's she
Aha bak. Aha.
Aa harbiden.
Ama biz görünmüyoruz.
Ha artık görünüyoruz.
Ay çok <laughs> çok iğrenç. Benim saçım.
<laughs> Böyle de.
Benim saçım. <laughs>
Ah.
Bak ben hala görünmeye devam ediyorum. <laughs> Got up on my Birkin, it's working. He said she up.
Tamam. Açık.
Çünkü buna yavaş yavaş
Yalnız ben de şuna
Götürelim içeri.
götür içeri.
Sen götür içeri.
<laughs>
<laughs>
İlk tasarım gerçekten. <laughs> Gerçekten.
Uçarsa uçsun.
<laughs>
Yemeye devam edelim. Bitti bitti.
I'm a magnet.
Makine
Teknede hiçbir şey yapmıyoruz merak ediyorsanız.
Ya.
Yapıyoruz, gülüyoruz her şeye.
Aynen.
<laughs> Tek yaptığımız bu.
Geçen dün full snap çekip güldük.
<laughs> Vogue.
Neden bilmiyorum.
Vogue. Bacağına kaldırsana.
Şuna koyayım, ondan sonra
Ama ben uçmasın diye koydum.
Ne çekiyorsun?
Vlog çekiyoruz.
He?
Ben ayakta.
<laughs> Baba merhaba be.
Günaydın gençler. Hepinizi seviyorum.
Biraz böğür çünkü rüzgardan duyulmaz.
Günaydın gençler.
<laughs>
Bana bir tane börek versene. Hepinizi seviyorum.
Bu da kaptanımız Ant Anton. Rus. O yüzden Türkçe anlamıyor.
Afiyet olsun.
Ekincik'ten Göcek'e doğru seyir almaktayız ve börek yemekteyiz.
<laughs> Evet, her börek yiyoruz. Bu kadar. <laughs> Baba daha fazla yatamıyor musun?
Kızım bak canavar gibi nasıl yapıyor. Aferin kızıma.
Oraya kadar ben de yapıyorum. Abi biz de aynen. Herkes oraya kadar yapıyor.
Bir daha deneyin.
Salın, salıncak yapman lazım şu anda.
Bir daha deneyin. Akrep Ege. Hadi bakalım.
Eldivenim olsa çok daha kolay olur.
Hadi bakalım. Hop. Olmadı Balkız. Sen yaparsın kızım.
Hayır, Satu abi sallarsa yapamam ama.
Sen yaparsın kızım.
Hayır, dengede duramıyorum.
Hopa.
Hadi.
Bakıyorum.
Hadi, hadi.
Yapma.
Akrep Balkız. Sen yaparsın. Bravo. Hopa.
Bakıyorum ama.
<laughs>
Sadece ayaklarınla tutun.
Aferin.
Elim acıyor.
Sadece ayaklarınla tutunacak.
Duramıyorum, elim çok acıyor.
Benim de eldiven lazım.
Şimdi bir koya geldik ve bu arada şunu da söyleyeyim, ben em, <laughs> regl oldum. Bu yüzden böyle bir biraz eblek bir zamanlar geçiriyorum ama kısa sürer. Benimki genelde kısa sürüyor. İnşallah hemen biter, yoksa kafamı koparır. Tekne biri daha geliyor, onu almaya gidiyoruz. Sanırım bir de akşam yemeğe gideceğiz. Şu an tekne gidiyor mu?
İnşallah güzel bir yere gideriz.
Gideriz. Kesin böyle ümcük bir yere gideceğiz.
Kesin balık.
Aynen böyle balık. <laughs> Direkt. <laughs>
Sadece balık.
Abi bana ne vereyim? Şupra.
<laughs> Çupra. <laughs>
Baba.
Yanağın yanmış. Burası.
Hoş geldiniz bakalım.
Hoş geldin canım.
Hoş geldin Arzu. Efendim siz de hoş geldiniz.
Hadi. Ekip tamamlandı.
Ay pardon. Gel kız. İşte bu.
Evet Beyciğim. Çocuklar, siz niye
Ne iyi ettin de sen düzenledin.
Boş bizim. Hayır.
Arkadaşlar.
Siz niye bir şey içmiyorsunuz?
Kola.
Çocuklar.
Ben bir haftayı bir vlog mu yapacaksın?
Su.
Ha.
Aman. Katamaran tatilin birinci gün arkadaşlar.
Karma.
Ya.
Hep sana bir şey oluyor bu arada bana laf ettikten sonra.
Ya harbiden.
Kano videolarımızı da vloga koyarım. Tolga o kadar eblek görünüyorsun ki. Şu an yelken yapıyoruz. Çünkü rüzgar var diye yelken açabiliyoruz. Böyle gitmek daha güzel ve sessiz motordan. Şimdi Hamam Koyu diye bir yere gidiyorum. <laughs> Vlog çekiyorum. Ve ee, öyle yüzüm ve kollarım ve bacaklarım falan o kadar yandı ki kızardı falan. Geçer herhalde. Yan gidiyor. Yan gidiyoruz. <laughs> Yan duruyoruz.
Süper ya.
Babam, babam çok mutlu.
sekiz ya. sekiz at gidiyor. Motorla gider gibi.
Oha. Çekmeye başlıyorum çünkü her an bak eğiliyorum. Yan duruyoruz.
Sakin yaşıyorum.
Yaşaması lazım.
Çok sakin yaşıyorum. Her şeyim sakin. Mesela ben O çok güzel bir çocuk. yüz yirmi ile gidiyorsam artık doksanla gidiyorum.
Evet. Balo bal.
seksenle gidiyorum.
Arzu ablamızın arkadaşı bu otelin sahibiymiş.
Arzu annemiz.
Yani Hilton'a geldik. Bu otelin sahibiymiş. O yüzden bizi işte bir tekne aldı tekneden ve buraya geldik.
Hayatımın hızıyla geldi.
O çok güzeldi. O tekneden alacağız inşallah. Şaka. Vlog çekiyorum Tolga.
Milyon metrekare.
Ne?
<laughs>
Ne?
Golf sahası yapacaklar.
Balkız Abacı vlog.
Şu an e, bir şeye gidiyoruz golf arabasıyla.
Golf şeyleri yirmi yedi
Um,
Resident.
Yani bir tane dokuz, bir tane on sekiz.
Bizim orası on
babam önde, sonra
Mesela
sekiz.
Zelih ve Nas ve An ve sen.
Bir on sekiz, bir dokuz yaparım demek oraya. Bir tane kısa saat, bir tane
thirteen.
O zaman
She my biggest fan.
ev alırız.
golf sahası var.
Evet.
Christian Dior.
Ah.
Çok yüksek.
Hayır, rezidans mı nedir?
İki sene sonra yapacaklar.
O iki sene sonra yapacak.
Oo.
Ama satmaya başladık şimdi.
Genel müdürle de tanıştım.
Christian Dior, Dior.
Beş tane ayırdık.
Otel imkanları.
I'm up in doors.
<laughs> Tolga tanıt. Böyle bir evdeyiz. Ev. That's just how.
No way.
Girdin mi? Ne yaptın?
Hayır, Arzu abla üstümden zıpladı.
Wait, wait, bu kadar gö göstermeye kasamıyorum.
Kafamı çek.
Wait, wait.
Dört kişi sofayı yatak haline getiriyoruz.
Bu benim yatağım.
Bir tane de ek yatak açıyoruz.
That's just how I feel.
Şimdi buraya ek yatak.
Aynen.
No way.
Buraya bir ekledim. Onu alıyoruz oradan.
Havuzu çok
Bunu da
Buraya bir ek
güzel.
kenara çekiyoruz.
yatak. Bir, bir zaten bir kişi.
Burada bir kişi, iki kişi orada.
Yani dört kişi kalabiliyor.
Aynen. Yok yok, hani iki aile olmaz.
O kadar hızlı geçti ki görünmedi. Hmm.
Fund. Aha. Turn to a million. Vlog.
Anam. <laughs> That's just how I feel. Get this dope. No way.
No way. No way.
Vlog çekiyorum. Tolga kendini eğlendiriyor çünkü yapacak bir şey yok. Saturday through Sunday, Monday. Women, they come, they go. Atma. Eblek gibi koşup bir şeyler yapıyor ve önünde biri yok. Yani tövbe bismillah diyorum arada bir. Benim de alnım soyuluyor. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir iş? Ve pembe saçlarım geri çıktı. Allah kahretsin.
Onu işte fileto yapacaksın. O fileto yap.
Hmm, kıl kız.
Tava yapacak.
Ya of.
Peki Lagos iyi bir balık mıdır?
Daha doğrusu orada
Lucas.
Değil mi? Bak buranın en güzel balığı.
aşçı nasıl yapıyordu bilmiyorum. Bir de sos yapıyordu. Akşam biz balıktan gelir.
Yumurta ister misin? Yürü.
It's a giant walls.
Mommy.
Buraya bir...
Marmaris'e gidiyoruz. Uzun bir yolumuz var. Ben de her uzun yolda yaptığım gibi burada önde oturup e, müzik dinliyorum. Yüksek sesle direkt. Kulaklığımı uçar diye çok korkuyorum, o yüzden direkt böyle göğsüme koyup telefonu dinliyorum. Çok eğlenceli. Mükemmel bir, cidden en sevdiğim aktivite dünyadaki. Çok güzel esiyor. Ve böyle arkama kafamı koyuyorum çünkü eskiden bu yoktu. Az önce yoktu yani, denizde duruyordu. Artık dingi de burada, o yüzden dingiye kafamı koyabiliyorum ve mükemmel bir şey. Arada üzerime su uçuyor ama sıkıntı yok. Marmaris'e geldik. Son günümüz. Netsel Marina.
Hı hı.
Marmaris'te bir marina. Daha önce de bayağı kez gitmiştik. Oraya gideceğiz. Pineapple yani Pineapple diye bir yer.
Nasıl? Pineapple.
Pineapple diye bir yer var. Orada yemek yiyeceğiz. Sonra bilmiyorum, gezeriz belki. Starbucks'a gidebilir miyiz?
Gezeriz ya, ben bir şeyler alacağım. İnşallah güzel storelar var.
Ben de alayım. Wait. I need some wet shit. I'm a little mad. Evet. Tolga'nın ayakkabıları çok güzel. Bu kadar.
Diye girer.
Ta- tatilimiz bitti diye ben üzgünüm. Biraz. Yapma. Üzgünüm. Sen üzgün müsün?
Evet çok.
Hiç içten söylemedim.
Ha gerçek. He, vallahi üzgünüm. E yok. Hmm.
Şu an babamları bekliyoruz. Bir kim beklediğimizi bilmiyorum. Bir tırnağım kırıldı. Yani kendi tırnağım bu. Kırıldı.
Merhaba Elif abla.
Bir dahaki tekne turumuza Elif ablayı da bekliyoruz. Elif abimiz. Ben bayağı yanmışım bu arada duş alırken falan.
Baksana. Bu ne lan?
Karanlıkta bile görünüyor. Arabaya gidiyoruz. Arabayla marinaya gideceğiz. Gölgem senin boyuna yakın görünüyor. <laughs>
Ama yanına gelirsin.
Hayır. <laughs> The boy, the boy, the boy sus.
Sen bir gigabyte.
El, elinin çıktığına eminim anne.
Okay. Çıkmış zaten. Okay.
Bir tane daha var.
<laughs> Bu ne? Merhaba mı? Aa, çok güzelmiş. Beğendim.
Tahmin edin kim vlog çekmedi.
Mipan.
Ama bir şey yapmıyoruz ki. Bu marinada zaten daha önceki tekne vlogları. Evet.
Tekne vlog.
İzlediyseniz görmüş. Bir de önceden bindiğimiz guleti, guleti gördük. İnşallah seneye ona gideriz.
Aynen.
Ağlarım yemin. Amin.
Çok güzeldi ya. Tekne tatilim iki bin on yedi vlog bir.
Tolga'yı bir sene görmeyeceğim diye üzgünüm.
Hmm.
Hmm.
Vay benim balkız kızım.
<laughs> Günaydınlar. Bugün gidiyoruz.
Hı hı.
Şimdi ben valizimi topluyordum.
Sen en yakın Bodrum'a sen vlog çekmeyi her zaman son anda.
Tekne boşaldı.
Şunları alabilir miyim?
Alabilirsin. <laughs> Valla bence çok güzeldi. Ben <laughs> ben mutluydum teknede.
Biz de.
<laughs> Artık seneye inşallah Gulet'e gideriz. Çok eğleniriz ya da katamarana. İnşallah seneye tekneye gideriz diyeyim ya da direkt. <laughs> Ah be. Güzel tekne aslında.
Bir tane değil ki, bir tane daha var.
Güzel tekne, ben çok sevdim. <laughs>
Arazinin işte pars parsellere bölmüşler.
Eve geldikten <laughs> sonra videonun sonunu çekmeyi tabii ki unuttuğum için ben de <laughs> şimdi videonun başıyla işte aynı yerde bitirmeye karar verdim. Çünkü hani direkt Daha <laughs> samimi bir yer diye düşündüm. Ben gerçekten bayağı eğlendim tekne tatilinde. Ve umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Ben cidden hani bayağı eğlendim. Tolga'yı da çok özlemiştim ve e, gördüğünüz gibi Tolga hayvan olmuş. Adam olmuş Tolga. Bayağı eğlendik. İnşallah seneye de gidebiliriz. Hani böyle korona böyle daha böyle koronamsı şeyler daha kötüleşmezse inşallah. Gerçekten çok istiyorum. Çünkü tekneyi çok seviyorum. Ve böyle hani çok eğlenceli oluyor ve böyle süper oluyor. Yani umarım gideriz ve size vloglar çekebilirim. Umarım siz izlerken eğlenmişsinizdir. Ben hani böyle yapabildiğim şeyleri çekmeye çalıştım. İnşallah olmuştur. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Sizi seviyorum. Bay bay.